Merhaba değerli izleyenler. Dersflix videomuzda bugünkü konumuz güneş tohum toprak teorisi. Bu teorinin temel aldığı girizgah şudur. Hocam ben çok yetenekliyim, çok hızlı öğreniyorum. Tek başıma da üniversite sınavını başarabilirim. Bunu o kadar çok duyuyoruz ki bunu başaran öğrenciler de yok mu? Var. Fakat bunun için konfor alanından çıkman gerekiyor. Kendini oyalamaman gerekiyor. Ve güneş tohum toprak teorisindeki işbirliği kültürünü anlamamız gerekiyor. Bütün kompleks, karmaşık, ileri seviye, zor işler ancak bir ekip çalışmasıyla kolaylaşıyor ve ancak ekip çalışmasıyla mükemmelleşiyor. Buradaki ekibimiz kim? Güneş, aile, tohum, öğrencideki yetenek, toprak, kurum, kurumdaki çok iyi öğretmenler, çok iyi eğitim koçları ve öğrenciyi iyi beslemesi. Demek ki biz yüzde birin içindeki, yüzde yarımın içinde, yüzde sıfır sıfır dokuz, hatta ben James Bond'lar diyorum, sıfır sıfır yedilik öğrencilerle çalıştığımız için bu öğrencilerde aşırı bir özgüven patlaması yaşanabiliyor. Diyor ki hocam zaten öğrencide bitiyor bu işler. Doğru, öğrencide başlıyor, öğrencide bitiyor fakat bunun başka bileşenleri de var. Ne gibi? Aile gibi, ne gibi? Kurum gibi. Bunların öğrenciyi iyi beslemesi, iyi bir işbirliği oluşturması gerekiyor. Bu, bunun sebebi de e, üniversite sınavının haksız bir sınav olması. Yani haklı, adaletli bir sınav olsa tamam, yetenekle e, çok güzel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama haksız, adaletsiz bir sınav olduğu için ona çok iyi hazırlanmanız gerekiyor. Bir ve iki günde T Y T ve A Y T sınava girip çıkıyorsunuz. Aa ben şunu bilmiyordum, şunu bilseydim şöyle yapardım deme şansımız yok. Mesela bir e, önceki senelerde milli okçu bir öğrencimiz vardı. Milli takıma gitti dört ay. E, gitti geldi. E, eksiklerini tamamladık. Türkiye sekiz yüzüncüsü oldu. sekiz yüz yirmi sekizincisi oldu. E, antrenmanda ne yaptınız dedim. Hocam günde altı yüz tane ok attık dedi. Ece. Ece dedim bizdeki de aynı ona benziyor. Yani öğrenci yetenekli olacak. Günde e, yüzlerce soru çözecek. Ama öğretmenlerini de takip edecek. Öğretmenlerin güvendiği, otoritesine güvendiği koçların da sözünü mantıklıysa dinleyecek. Bunun için de yalnız kalmaması gerekiyor. Evden çıkması, koçluk özel ders kütüphanenin olduğu bir kurum kültürüne öğrencinin ulaşması gerekiyor. Burada da kurumu bir toprağa benzetiyoruz. Demek ki güneş tohum toprak teorimizden işbirliği kültürüne geçtik. Şimdi e, işbirliği kültüründe şöyle özetleyeyim. Tabii videomuzda kısa tutmak istiyorum. Zaman kıymetli, dersflix zaman kazandırır bildiğiniz gibi. Biz de az zamanda çok işler başarmamız lazım. Bunun için de e, konuyu özetleyecek olursak öğrencilerimizin zaman kazanması için işbirliği kültürünü edinmesi, ailesinin ve kurumun gücünü de kendi yanına çekmesi gerekiyor. İşbirliği kültürüne bir örnek de mesela hırsızlıktır.
Hırsızlık nasıl bir işbirliği kültürü olabilir? Şöyle olur. Mesela bir banka soyduğunuzu düşünün. Bankayı soydunuz, çıktınız, aa dışarıda sizi götürecek araba yok. Neden ayarlamamışsınız? Demek ki zor, karmaşık, kompleks işler bir ekip çalışması ister. Onun için e, öğrenci çok yetenekli de olsa doğru öğretmen olmadan öğrenci bir hiçtir. Dersflix'i ve beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi sloganımız neydi? Boş durmak yok, koşturmak var.